Ne varsa onların hepsi fanidir. Yalnız azamet, celal ve ikram sahibi olan Rabbinin zatı bakidir. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Yani Cenab-ı Hak diyor ki gittin hedefe seni vardırdım. Sakın hedefte eline geçenle sevinme, onlar fani. Aldığın arabaya sevinme, fani. Aldığın eve sevinme, fani. Adam koskoca Adapazarı depreminden kaçtı. Türkiye'de bakmış bilmem kaç sene Konya'da deprem olmadı diye. Gitti Konya'da birkaç zaman sonra meşhur hadisedir. Apartman çöktü. Meğerse aşağıda kolon kesmişler. Depremsiz çöktü. Adamcağız vefat etti zannedersem. Tedbirini aldı. Tedbir de kaderdendir. Ama bir hakikat var. Hepsi fanidir. Peki bir adamın bir şeye fani olmanın ötesinde bir kıymet ve değer verip ona sarılması onda ne yapar? Eğer Müslümansa öfkeye mecbur kalır ve dostlarından kaçar. Uzaklaşır insanlardan. Çünkü bunu tutmuş, bunu gerçek zannediyor. Yok ki bu, yarın yok yani, kıyamette yok. E abi her şey faniyse tutmayalım o zaman. Hayır, ben yolda olmak ve yolda gördüğüm her şeyin fani olduğunu ve hatta kendimin de faniyetiyle bir vücut olduğunu bilmek zorundayım. Göklerde ve yerde ne varsa ondan isterler. O her gün kendi katında bir iştedir. Yani diyor ki Hazreti Allah, tuttun, fani olduğunu bildin. Ama diyorsun ki ya Rabbi bu şu kadar zaman bana lazım. Bana yardım eder misin diyor. Hazreti Allah diyor ki bak, gökte ve yerde ne varsa benden istiyor. Sen gidip kendinden istiyorsun. Başkasından bir şey istemeyi geçtim Berat. Vesile-i ilahidir. Herkes birbirinden bir şey isteyecek. Zaten başkasından bir şey istemiyorum demek de kibirden, ucuptandır. Çok var. İstemeye mecburum, muhtacım. Elimden tut, şu bu vesaire. Ama daha tehlikelisi var bunu, kendinden istemek. Adam diyor ya, ben yapabilirim bunu. Kendim de ben yapabilirim. Yaparsam ancak ben yapabilirim. O duygu da adamı neye götürüyor biliyor musunuz? Hazreti Allah diyor ki ey insan ve cin topluluğu, sizin hesabınızla yakında ilgileneceğiz. Yakında geldiğinizde diyor bu yalanlayışınızın sonucunu hem dünyada psikolojik rahatsızlıklar, psikiyatrik bunalımlar, sıkıntılar, üzüntüler, depresyonlar ne haltsa onunla yaşayacaksın. Yetmedi. Bir de yakında hesabını vereceksin. Çünkü fani olan bir şeye baki gibi hürmet etmişsin.
Ey cin ve insan cemaatleri! Eğer gücünüz yeterse, göklerin ve yerin çevresini aşıp geçmeye gücünüz yeterse eğer hemen geçin. Ancak ondan gelen ilahi burhanla olur, başka türlü geçemezsiniz. Bu da ne demek biliyor musun? Ey insanoğlu, gücünün yettiğinden fazlasına üzülme. Çünkü sınırı ben koydum. Bir vücut verdi bana Hazreti Allah. Kaç kilo kaldırabildim? yetmiş kilo. Diyelim. Sen diyorsun ki yok ya. Çok öyle adam battı biliyorsun. İşte adam dükkan açar. elli liralık sipariş alsa yetiştirebilecek. Bir müşteri girer kapıdan içeri. Benim der beş yüz liralık siparişim var. Yarına yetiştirebilir misin? Tabii efendim. Allah Allah ya, bugüne kadar elli liralık sipariş yapabiliyorsun sen. beş yüzü nasıl yapacaksın? Ya olmadı bir gün erteleriz. Hadi geçmiş olsun. Kâr ettiğini zannediyorsun ama haddini aştın.